Oo, aa, beyaz noodle olmuş.
Soğuk, üşüyoruz.
<laughs> Ne sipariş ettiniz?
Broş. Biliyor musunuz?
Ben de bilmiyorum.
Yok.
<laughs> Kısaklıymış.
Barbie. Bir de kraliçeyi düşününce. Ben.
<laughs> Dün Burger King'e gittiniz her Türk gibi. Acıktık ve karnımızı nerede doyurabiliriz dedik. Sponsorsuz bir şekilde Burger King'in <laughs> reklamını yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet, birazcık anlatır mısınız? Acıktık, ne yaptık mesela?
Ya şimdi şöyle, Türkiye'deki şubeleriyle aynı olduğunu düşünerek Burger King'e geçtim. Sipariş vereceğim. Her zaman siparişini verdiğim menüyü orada veremedim. Hiçbir şekilde kendimi ifade edemedim ve kasiyer hiçbir şekilde beni anlamadı. Anlamadığı için beni anlayabilecek birini bana yönlendirdi. <laughs>
Ne sipariş ettiniz?
Broş. Biliyor musunuz? Kim?
Ben de bilmiyorum.
Yok.
<laughs> Kısaklıymış.
Barbekü broş diye geçiyor.
Ha.
Türkiye'de öyle geçiyor. Bilen bilir, yiyen bilir. Öyle söyleyeceğim artık. Hayal ürünü değildir bu.
Ya da
Menü olarak var gerçekten. Yani siparişini veremedim. Daha sonra kendi kafasına göre bir şeyler saydı. Ben de okeyledim. O şekilde yemeğime kavuştum. Sonuç olarak yedim. Zor oldu iletişim ama sonucum zafer benim. Yedim.
<laughs> her türlü istediğimi aldım diyor muyuz?
Aynen, kesinlikle.
Amaç doymaksa tabii ki gidince elimiz boş kalmamış olur.
Yani kesinlikle aynen.
<laughs> Yurt dışına siz de Cansu Hanım gibi ışınlanmak istiyorsanız ne yapıyordunuz? Aşağıya bırakmış olduğumuz butona tıklamanız yeterli oluyordu. Hep birlikte şıklatıyoruz.